Antalya Diplomasi Forumu Türkiye'nin en önemli uluslararası kamu diplomasi markalarından biri olarak yine hayata geçiyor ve birçok lideri ağırlıyor. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu forum hayata geçiyor ve Dışişleri Bakanlığımızın koordinasyonunda gerçekten çok önemli meselelerin, küresel ve bölgesel meselelerin ele alınacağı çok kritik, çok önemli bir forum bu. Ve burada, bu forumda biz de istedik ki tam da bugünlerde gerçekten dünyanın kanayan yaralarından biri olan Gazze meselesini biz buraya gelen uluslararası misafirlere yenilikçi bir sergi mantığıyla anlatalım. Ve burada Gazzeli Çocuk Ressamlar sergisini esas itibariyle biz halen Taksim'de açık olan, hayata geçen ve Sayın Hanımefendi'nin teşrifleriyle açılan Gazzeli Çocuk Ressamlar sergisini burada da sergileyelim, hayata geçirelim ve Gazzeli Çocuk Ressamlar sergisi yine Sayın Cumhurbaşkanımızın liderlerle birlikte katılarak açacakları bir sergi olacak ve buradan geçmek suretiyle konuşmalarını yapmaya başlayacaklar ve forumu açacaklar. Yine Gazzeli çocukların yaptığı resimler var ve bu resimlerin her biri gerçek birer sanat eseri ve bu resimler aslında İsrail'in zulmünün nasıl tarihsel bir zulüm olduğunu ortaya koyan resimler. O günden bugüne İsrail Gazze'de de Filistin'de de zulümlerini artırarak devam ediyor. Bugün bu sergiyi izlediğinizde, incelediğinizde, gerek burada gerek Taksim'de halen açık olan sergimizi izlediğinizde, incelediğinizde şunu çok açık bir şekilde görebilirsiniz ki ne yazık ki İsrail o günde fosfor bombası kullanmış, o günde sivilleri bombalamış, o günde çocukları öldürmüş, kadınları öldürmüş, sivilleri katletmiş, sağlık çalışanlarını o günde katletmiş ve bugün de katletmeye devam ediyor. Ve bu şahitlik çocukların şahitliği, tertemiz bir şahitlik bu. Saf ve çok açık, net bir şekilde çocuklar kendi çizgileriyle bunu anlatmışlar. Bugün burada bunu görebiliyorsunuz. Biz bir taraftan sergimizde bunu gerçekten dijital gösterim yöntemleriyle, yenilikçi yöntemlerle, sanat yöntemleriyle, dijital sanat yöntemleriyle göstermeye çalıştık. Ve burada gerçekten Gazze'deki zulmü bütün çıplaklığıyla küresel alana, liderlerin gözünden anlatalım istedik. Yarın da Sayın Hanımefendi'nin yine lider eşlerine burada yine ev sahipliği olacak ve sergimize Sayın Hanımefendi ve lider eşleri teşrif edecekler. Ve böylelikle istiyoruz ki biz gerçekten bir taraftan bu zulmü anlatalım, bir taraftan da bu zulüm karşısında Türkiye'nin verdiği haklı mücadeleyi bütün dünyaya açık ve net bir şekilde Gösterelim. Bu zulümler olmasın, bu zulümlerin olmaması için bütün dünya işbirliği içerisinde hakça, adalet uğruna hakikat mücadelesi versin. Çünkü bu sergi bir taraftan da İsrail'in esas itibariyle yürüttüğü yalan siyasetini de deşifre etmeye yönelik bir sergidir. Bu anlamda bizim yürüttüğümüz, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'nin yürüttüğü hakikat mücadelesinin de yansımalarından bir tanesidir. Yine Antalya Diplomasi Forumu bünyesinde yine yenilikçi yol ve yöntemlerle sergiler yine hayata geçiyor. Onlara da vurgu yapmamız gerekir. Bu noktada Sayın Refik Anadolu'nun gerçekten önemli bir sergisi var. Aynı şekilde Diplomasi Tüneli de yine Türkiye'nin diplomasi tarihinin ne kadar zengin olduğunu ortaya koyan ve Türkiye yüzyılıyla beraber bu diplomasinin artık hangi noktaya geldiğini, nasıl Türkiye'yi bölgesel ve küresel bir güç haline dönüştürdüğünü gösteren bir yine sergi. Gerçekten buradaki diplomatik faaliyetlere eşlik edecek şekilde sergilerimizde sürece destek olmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı bir forum hayata geçer. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle bu forum gerçekten çok önemli bir uluslararası markaya dönüşüyor. Cumhurbaşkanımız yine bu forum marjında birçok yine ikili görüşmede yapıyor burayı teşrif eden liderlerle. Umuyoruz bütün bu görüşmeler, forum hayırlara vesile olur. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere de gösterdiğiniz ilgi için sağ olunuz, var olunuz.